Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir bitki diktim arkadaşlar. Bakınız. Buna yapan işi Knollen deniyor. Ee, Knollensis deniyor. Ee, Türkçe karşılığını bulamadım. Diplerinden çıkan sebze mi desem, meyve mi desem onunla tanıştırmak istiyorum sizlere. Ee, hep böyle yeni bir şey e, ektiğim zaman çok beğendiğimde e, nasıl gönderebilirim? Hep sizi düşünüyorum arkadaşlar ki e, isterler nasıl gönderebilirim diye. E, Facebook'ta bir grup var. E, benim bölgemde yaşayanlar olursa, Türkiye'ye gelen olursa onlarla göndermek isterdim. Bir soruşturacağım. Kendim gelemi- gelemiyorum çünkü şu sıralar. Köklerinden çıkardıklarım. Bakınız arkadaşlar böyle. Eşim korktu. O ne dedi? Böcek mi dedi? Ee, vur mu diyor. Yok dedim. Yer elması gibi. Tadı böyle e, kestane, çiğ kestane tadında süper bir tadı var arkadaşlar. Ee, yer elması tadında, e, kestane tadında, böyle fındık ceviz tadında bir şey arkadaşlar. Çok lezzetli. Böyle beyaz, aslında çok beyaz oluyorlar. Yıkamadığım için henüz topraktan çıktılar. Böyle şöyle gösterirsem belki daha farklı olur. Şöyle tekrar sizlere göstereyim. Aslında çıkarmam lazım. Yeni çıkardım. iki üç kök çıkardım. Daha da çıkaracağım. Onları da çıkarayım. Çünkü bu onuncu ayda çıkıyormuş arkadaşlar. Çıkarılıyormuş. Kullanıma hazır hale geliyor. Yenmeye. Böyle çok memnun oldum ektiğime ve çıktığına çok sevindim. Bir iki tane daha ürünüm var. Onları henüz eşelemedim. Bakayım onlardan ne çıkacak. Onları da merak ediyorum tatlarını. Ee, Japonya'da çok sofrada kullanılan, Çin'de sofrada kullanılan bir sebze, meyve. Ben meyve gibi görüyorum. Bir sebze arkadaşlar. Kalın bağırsaklardaki bakterileri düzenliyor. Zayıflamaya yardımcı oluyor. Zayıflatıyormuş bu bitki. Ee, tabii ki kalın bağırsaklardaki bakterileri düzenlediği için bu özelliğin olması çok güzel bir şey. Çok değişik bir şey. Burada da kökü var arkadaşlar. Bakınız kökünde bir sürü ekilecek tohumlar var. Toprağı eşeledim, toprağı hazırladım. Yeni bir başka bir yere dikeceğim. Çok var arkadaşlar burada. Burada üç kök çıkardım. Bir sürü var. Ee, düşüyorlar da böyle kurutup yer elması gibi her an kurut dikebilirsiniz arkadaşlar böyle.
Toprak yumuşak olduğunda sanırım daha fazla ürün verir. Çünkü bayağı çıktı. Ee, çok güzel ürün veriyor. Keşke sizler de dikebilseniz, gönderebilsem. Ee, Japanische Knollen, e, Knollencyst deniyor. Ama Türkçe karşılığını bulamadım maalesef. Şöyle göstereyim sizlere. Belki e, resmini çekip tanıma yapabilirsiniz. Dediğim gibi eşim korktu. Onlar dedi, ne dedi öyle, böcek mi dedi. E, vurm. Yok hayır dedim. <laughs> Normal yer elması gibi oldu. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.